İyi günler. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bu videoyu çekmemin özel sebebi şu. Benim kayınpederlerim kendileri Sakarya Hendek Karadere köyünde bulunuyor. Öncelikli olarak Sakarya Hendek'e gidiyorlar. Orada Koçtaş firması var. Kayınpederim kendisine Karadere mahallesinde, Sakarya Hendek Karadere mahallesindeki köyündeki tarlasına bir ev yapıyor. Bu evle ilgili de Sakarya Hendek'e giderek Koçtaş firmasından bir mutfak dolabı beğeniyor. Kendisine bu mutfak dolabının 3 gün içerisinde geleceği söyleniyor ve beklemeye başlanıyor. Fakat 3 gün içerisinde gelmesi gereken dolap ne yazık ki 16 gün sonra geliniyor. Tabi o arada bir sürü işte telefon görüşmesi yapılıyor. İşte nerede kaldı, şudur budur vesaire. Hep bahane, hep bahane. Ama işin kötü tarafı, daha kötü tarafı, bu gelen mutfak dolabı işte 16 gün sonra geldiği zaman da eksik parçalar geliyor. Eksik parçalar geliyor. Tekrar firma aranıyor. İşte diyorlar ki işte fotoğraf, eksik olanların fotoğrafını çekin, bize gönderin diyorlar web sayfasından. İşte fakat ilgili mağazayı seçmemiz lazım. Mağaza yok. Bir sürü mağaza isimleri var fakat Sakarya Hendek Fix mağazasından alınıyor bu ürün. O mağazanın ismi yok. Daha sonra işte müşteri hizmetleri aranıyor bu konuyla ilgili. Onların yardımı talep ediliyor. İşte birçok gene telefon görüşmesi yapılıyor. Benim onlara dediğim şey şu. Bakın hani biz fotoğraflarını çekelim eksik ürünlerin, size gönderelim. Fakat sizin bundan önce buraya derhal bir eleman göndermeniz gerekiyor. O baksın kendi gözüyle eksik olanlara. O getirsin, notunu alsın, o getirsin. Öteki türlü biz resim göndersek bile siz ne kadar algılayabilirsiniz veya işte not yazsak bile ne kadar doğru veya yanlış olacak. Yani eksik parçaları getirecek, belki gene eksik çıkacak, uyumsuzluk çıkacak, şu olacak, bu olacak. Yani adam gibi bir elemanın veya ekibin gelip kontrol etmesi lazım ve bu sorunun giderilmesi lazım. Bu Koçtaş firması için utanç verici bir olay.
Yani geç gelmesini bıraktım. Aşırı derecede geç geliyor. Bir sürü de yalan söylüyorlar. Üstüne üstlük bir de gelen malzeme eksik. Yanlış. 240 santimlik mutfak dolabı 190 santim geliyor. Bir de parçaları eksik. Bu kadar ilgisiz, alakasız bir şirket, firma. Yani siz siz olun. Koçtaş'tan kalkıp da mutfak dolabı almayın. Alıyorsanız da bu söylediklerimi dikkate alarak yapın. Teşekkürler, kolay gelsin.